Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Allahu Teala'nın bilinmesi farz olan zaruri 13 sıfatlarından bir tanesini daha açıklamak üzere buradayım. 5. sıfat el-kıyamu bin nefs. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Muhtaç olan bizleriz. Aciz olan bizleriz. Yaratılmış olan her şey muhtaçtır değerli kardeşlerim. Bu bitki suya muhtaç. İnsanlar yemeğe ve suya muhtaç, barınmaya muhtaç. Bir masa, masa haline gelebilmesi için marangoza muhtaç. O marangoz ağaca muhtaç. O ağaç yine hakeza suya ve güneşe muhtaç. Yaratılmış olan her şey muhtaçtır. Sadece ve sadece yaratıcı muhtaç değildir. Allah yaratandır ve <clears throat> her şeyi yaratmaya kadirdir ve hiçbir şeye muhtaç değildir. Bazı kimseler diyorlar ya Allah yukarıdadır, haşa. Semalar meleklerin mekanıdır. Bizim üzerimizde 7 tane sema var. Her bir semanın arasında yaklaşık 500 yıllık mesafe vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç gecesinde her bir semaya yükseltildiğinde bazı peygamberler onu karşılamak üzere orada bulundular. Tıpkı örnek verecek olursak birinci semada Adem Aleyhisselam'la karşılaşıp selamlaşması gibi, ikinci semada İsa peygamberle Yahya peygamber, bunlar teyze çocukları, onlarla karşılaşması gibi ve hakeza en üstte de 6. semada Musa peygamber, 7. semada İbrahim Aleyhisselam'ın olması gibi ve bunun dışında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mealen buyurdu ki semada 4 parmak kadar boşluk bir alan yoktur ki ya bir melek secde halinde ya bir melek ruku halinde. Tabii ki sadece ruku ve secde halinde değil. Rukuya eğilen doğrulup itminana gidiyor. İtminandan sonra secdeye gidiyor ve secdeden kalkıp tekrar Subhanallah diyecek kadar beklemeden sonra tekrar secdeye giderler. Yani sürekli ibadet halindeler. Melekler biliyorsunuz Et-Tahrim suresinde geçmektedir ki onlar Allah'ın güçlü kuvvetli melekleridirler. Allah'ın emirlerine asla karşı gelmezler. Öyleyse semalar meleklerin mekanıysa semalarda bulunan bir şeye benzemiş olur. Ama Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Estaizu billah. Leyse kemislihi şey ve huves semi'ul basir. Allah hiçbir şeye benzemez. Bir mekanda olan o mekana muhtaç olur. Yani ayetin açıklaması Allah hiçbir şeye benzemez. Bir yerde bulunan o yerde bulunanlara benzemiş olur ve Allah hiçbir şeye benzemez. Allah mekansız olarak vardır ve bir mekanda olan o mekana muhtaç olur. Muhtaç olan aciz olur. Aciz olan ise ilah olamaz. Şu anda ben bir sandalyede oturuyorum. Sandalyeye muhtacım. Ben acizim. Muhtaç olan aciz olur. Aciz olan ilah olamaz. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir.